Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar P U B G Mobile Lite oynayacağız. Yanımda Kemal var. Ben oyundan çıktım. Dedim geleceğim.
Ben geliyorum lan arabayla senin yanına. Buraya gitme, burada adamlar var be.
Asıl ben geliyorum.
Nasıl, neyle geliyor lan?
Kayakla. <laughs>
Gel hadi gel ya bin. Cıvıtma Po gel. Çok güzel gidiyor ha.
Ben evlere gideceğim ya. Eşya toplayacağım.
Gel gel ya adam.
Adam var mı?
He.
Apo.
Oha.
Oo, taklattım.
Hadi. Tamam o eve gir, ben bu eve girmedim. Öbür eve de ben girdim.
Hemen.
Neyse de girelim. Oh, oh, ilk yardım kiti var. Oh, oh, oh.
Ya koşmuyor benimki. Bak.
Neden?
Bak Kemal bak. Bak bak. Ona başlıyor da hep ona basamam.
Oy. Ne sıkıyor?
Ben, ben ateş ettim. Ben, ha, koşuyor artık.
Benimki de takıldı. Tablet aç, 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 kapat. Açılmıyor lan tablet aç. Bir şeyler alsın.
Ben alıyorum hepsini.
A K M mi var bu? Evet A K M. A K M M M M M.
Ben ateş ediyorum ya. Elim, elim titriyor. Ya ben şu silahı merak ettim. Hem rengi de var herhalde.
U M P.
Hayır evet. Ne alırım. Sonra bir şey deneyeceğim zaten.
Benzini yok ama. Benzin bulursana.
Bak şu silah azıcık iyi gibi ya. İki vuruşta öldürür mü acaba?
Geldim geldim, benzini al, benzin al, benzin.
İlla beni bu silah bırak.
Oho arabaya nerede?
Bu silah illa beni bir yaktıracaklar ya.
Şu, aa, şu, şu silah benim. U M P.
Hangi? Tamam. Benzini alsın. Ben aldım.
Benzin alacağım. Benzin aldın.
Ben aldım. Ya şuralara girek.
İnşallah buradan kar doksan sekiz çıkar.
Çıkmaz çıkmaz.
Bir alacaktım valla, orada güzel bir şey sandım, bir baktım kutu çıktı.
Oo.
Hayır atladım. Hayır içeri girdim.
Atla bak elime benim ekrandan.
Akrep.
Akrep güzel. Akrep sıkacağım. O zaman arabanın benzinini bir şey yaparsın.
Başlıyorum.
Benzin bak. Bana bakayım. Ben sıkacağım. Sen in.
Zaten araba gitmiyor ki.
Artık
Zaten araba gitmiyor.
e ne yapacağız? Alan geleceğine koşalım.
Botları alırsın.
Ben neden olacağım?
Amcan leş yapma.
Bana sıkıyor.
<laughs>
Pro gibi. Canıma bak.
Bot ne diyorsun? <laughs>
Canıma bakayım konuşsan canıma bakarak konuş.
E yarı. Yani çok aç değil ki. Şimdi yarı. Hadi gel. İndir.
Ben uçuyorum. Hadi bay bay. Sen neye bindin?
Kayak. <clears throat> Kayak.
Birisi bir şey baktı.
Aynen. <laughs>
Uçuyor.
Ya bir tane daha adam. Uf.
Alan geldi. Yemin ederim alan geldi. Araba bu. Şurada arabalar. Adam sıktı vallahi güzel.
Adam yalnız bura. Bak. Demin namaz tezlik vuruyorsun. Bir taradı.
Az bir şey bot gibi sıkıyor, sonra gelecek bize pro gibi sıkacak.
Aynen.
Araba bulamadım oğlum.
Bu da araba yok ki.
Nasıl be?
Almışlar. Ben senden önce gördüm. Bu da bekleyecek mi? Adam belki gelir ha, bir şey fark etmezler.
Aynen lan. Kişiyse.
Evet alırız ki. Ben sen.
Adam sıkıyor.
Bak. Nereden açıldı diyor. Ha. Bu bot ya. Bildiğim bot bu.
Nasıl be? Yemin at. Nerede bot?
Hem de iki kişi.
Hadi lan.
Evet.
Birleş benim.
Ay ben aldım ki.
Hadi be.
İkisi de bot.
Bir tane. Bu M P'yi ben alacağım. Ay e, işte.
Evet.
Birisi mi o? Ha sen misin?
O Emre'de birisini öldürmüşler. Yanına çıktı.
Sargı bezin var mı?
Bak.
Kaç tane?
yirmi sekiz şöyle.
Oha yirmi sekiz tanesi varsa bana at be. on dört tane at, on dört tane bende, on dört tane sende.
Bir dakika.
Hesapladım direkt. Ver. At bana.
Şey yapayım.
At. Oğlum elini çocuğum.
Şimdi canın çok aç mı?
Bak canıma. Kit basamıyorum. Kit, e, sargı bezim de yok.
Kar doksan sekiz santim değilmiş.
Hadi at.
Atıyorum.
on dört tane.
Aynen. <laughs> Anlamadı.
Hadi alana doğru gidelim.
Hadi gel.
Nereye gittim lan ben yanlış yere.
<laughs>
Dikkat edelim.
Hadi ya drop düşüyor, gitmeye ona.
Stadyuma dikkat et. Stadyumdan az geri gidelim. Lan nereye gitti? Geliyor mu ben senin arkandan?
Evet.
Lan koşsan niye be? Hop hap da basayım. Abdullah benim videomda burada öldük.
Hmm.
Ö ölecektik. Ay o hap buldum. Sana bir tane. Sen nereye uçtun be çocuğum? Uçma. Ne uçuyorsun ya?
Sen silahı bıraktın mı?
Ne silahsız
Sen yavaş yavaş geliyorsun.
Ha, alan içine girdik gene. Beni bekle.
Şimdi o araba var. E değil mi?
Gitme. Pro mu? Nereye gidiyorsun? Eğil. Adamlar almış bu. Bir de A V M varmış. Adamlar kar, karı bırakmış.
Hı.
Oha ne var lan? Adam mı?
Aynen.
Oh yeah.
Thompson alacağım ben ya. Thompson mermileri daha çok.
Ben de
Bak bir sevdiğim mağara biri var. Adam, adam pro. Kemal öleceksin. Gel drop'un arkasına.
adamlar rushlıyor be.
Kötü. Adam nerede çıkıyor?
Ben de bilmiyorum. Adam evde olur mu?
Bilmem. Buradan çıkmalıyız.
Oha arabanın rengine bak. altı x var mı sende?
Üç x'im var.
Bak fişek attı lan.
O senin silahını görüyorum böyle. <laughs> Kemal.
Tamam hadi ya, dalga geçenin vakti değil. Nereden sıkıyor lan bu?
Ne yapıyorsun lan sen?
Bak şimdi sen orada sıkıştın. Değil mi? Bakalım sen nasıl geleceksin? Adamlar yaşını iki K. Kesin sona kalanlar iki K kullanacak.
Aynen.
Eminim.
Hile yapıyorlar oğlum.
Oh! Oh!
Neredesin lan?
Oha!
İyi ki eve girmiş.
Önümde tam bomba patladı. Bomba patladı derken resmen gitti. Aha, arabayı gördüm bir tane.
Pro mu?
Bro. Sıçtık. Bak.
Oha. Nereye?
Adamlar şurada.
Aa, gördüm. Sık sık rastla. O ya adamı bayılttım.
Bomba at bomba. Bomba at bomba.
Elleme, o benim leşim.
Çok fena çıktı adam. Uf, bir tane bomba attım vurdu.
Rush.
İşte bu, bir geberttim. A V M, A V M'li birisi var.
Benim öldürdüğüm nerede? Arkamızı sıkıyor.
Aynen.
Ben onu daha yeni fark
Gel şunların eşliğini alak. Ben almaya gidiyorum.
ettim. Bana bak.
Ben bir tane seni alayım, sen de bir tane al.
Benim, benim öldürdüğüm leş nerede?
Ben benimki bu.
Benimki nerede?
Bilmiyorum.
Benim adam ölmedi lan.
Öldü.
Yok. Ha, birleşim olmuş. Ama adam yok. Ha, adam nerede lan?
Leşi, leşini bulamıyorum.
Adam yok.
Hı?
Yok. Ha, senin nerede mi? Orada mı?
Benimki burada.
Ha, benimki de buradaymış. Adamlar pro harbiden.
Uf, abi şişini aldım.
Ben de bunu.
Çok güzel.
İlk yardım kitini al. Oo, elbisesine bak.
Benimkine bak, benimkine.
Sen de benimkine bak. Hadi alana doğru gidelim.
Uf. Hadi.
Benimki de.
En son A V M'li adamlar vardı. Onu öldürmeye çalıştık.
Oha, biz alanın bayağı dışındayız.
Aynen.
İlk yardım kitini bas.
Bak şu an. Bastım mı? Ben şarjörü var mı? Bende otuz Aa bak.
Senin kıyafetin ne?
Aa. O iki tane iki adım size altı x çıktı. altı x sen alırsın artık.
Tamam. Ben kit bas. İlk yardım kiti basmam lazım.
Yalnız bir bir
Ortalara bak. İlk yardım kitini aldım.
Yakınımızda adam var.
Aa, adamlar bak e, fişek atmış. Fişeğin oraya gitmiş. Ee, al... Nerede adamlar? Gördüm adamı.
Ben de ben de ben de.
Adam kuş kıyafeti. Robanmış.
Pro kitap.
Ben öldüm. Git bas git git hemen hızlı. Öldüm. Öldüm yemedim.
Hadi be. İkinci olduk bence.
Ha, üçüncü.
Hadi be.
Üçüncü.
Sondaki adamı bayılttım be. yirmi bir artı.
Tamam be. Ben de otuz üç.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.